Arkadaşlar herkese merhaba. Kapıkule'deyim. GTİ'den sıra aldım. Randevu sistemi şu an çökmüş durumda. O yüzden eski düzene geri döndü geçici bir süre için. Fakat şey yapmadılar. Hani gideceğin termokin sahasında değil, istediğin park alanında bekleyebilirsin. Eski düzende mesaj gelince kapıya gidebilirsin hesabı yapmışlar. Ayrıca randevulu sistem kolay da bir sistem. Günümüzde herkes sosyal medya kullanıyor. 2 dakika içinde kaydoluyorsunuz. Gümrüğünüz bittiği zaman aldığınız T1'deki numara ile randevu oluşturabiliyorsunuz. Randevuda saatini belirliyorsunuz. Fakat daha erken varacaksanız bunu güncelleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 7/24 çalışan müşteri hizmetleri var. Hani sadece çalışma saatlerinde yardımcı oluyor gibi bir durum söz konusu değil. İstediğiniz zaman başınız sıkıştığında arayıp şey yapabiliyorsunuz. Ben bizzat aradım. Yardımcı olmalarını istedim. Hani yanlış bir şey yapmayayım diye. Sağ olsunlar. O da 5 dakika falan sürüyor. Yani şu an için yani çok taze bir durum. Deneme aşamasında haliyle bir bocalama dönemi olacaktır. Sonrasında tabii ki her şey düzelecek. Hep böyle kalacak hali yok. Müşteri hizmetleri numarasını vereyim arkadaşlar. 7/24 çalışıyor. Gerçekten de yardımcı oluyorlar. 444 84 82. Bu numaradan anlayamadığınız bir yer olduğu zaman arayıp sorabilirsiniz. Çok da nazik, kibar bir şekilde yardımcı oldu aradığım görevli. Ben de şaşırdım açıkçası. Çünkü aradığım saat de saat kaç? 9.30 falan, 9.30 mu 10 gibi falandı. Güzel yani. Güzel bir durum. Zamanla daha iyi olacak. Zaten sistem oturduğu zaman her şey bizim açımızdan daha rahat olacak. Dur kalk dur kalk olmadan saatimiz gelince gideceğiz gibi. Ve bunun Kapıkule için şu an pilot aşamasında olduğunu, pilot bölge aşamasında olduğunu, daha sonrasında Hamzabeyli ve İpsala için de aynı şekilde uygulama başlayacağını söyledi görevli bana. Bunu da belirteyim arkadaşlar.
Ben de Kapıkule'ye geldim. Zaten takım bitmesine de yarım saat kaldı. Total 15 saat yapıyorum. Videomu burada sonlandırmıyorum arkadaşlar. Yarın devam ederim diye düşünüyorum. O yüzden herkese iyi geceler diliyorum. Her ne kadar videomu sonlandırmasam da. Kendinize iyi bakın. Yarın videonun devamında görüşmek üzere. Arkadaşlar günaydın. Kapıkule'deyim. Akşam biliyorsunuz geldim. Uyandım, kahvaltımı yaptım. Duruma baktım. Durum burada biraz karışık. Sistem felç, randevu sistemi. Hatta dün akşam içeriye giren sebze yüklü araç bile hala bekliyor. Ki ben de akşam girdim. Gece girdim, o akşam girmiş. Şu an bayağı bir karışık. Sanırım minimum 24 veya 30 saat bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. O arada alışveriş yaptım. Malum vakit varken alışveriş yapmak lazım. Dozvola sahasına girmeyi beklemeye gerek yok. Buradaki marketlerde sonuçta çok aşırı pahalı değil. Zaten fiyatları görüp karşılaştırıyorsun. İşine geleni almazsın. O konuda sorun yok. Bol bol su aldım. Çünkü su artık kilo vermeye de kafaya koydum. Sigarayı bıraktıktan sonra özellikle bol bol su içiyorum. Tavsiye ederim, gerçekten faydası oluyor. Çünkü sanırım hani mantık olarak karnını doldurduğun için yiyemiyorsun da fazla. Çünkü sigarayı bıraktığın için bir şeyler yemek istiyorsun. Evet, bu servis randevu sistemiyle alakalı paylaşabileceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Şu an randevu sistemi var ama isimde var. Kendisi yok çünkü sistem felç, pilot uygulama olduğu için henüz daha oturma aşamasını bırakın. Başladığı anda her şey çöktü Kapıkule'de. Hamzabeyli'de durum daha kötü. 3,5-4 kilometre kuyruk var diyorlar. O da park alanına. Park alanına gidip bir de park alanı sırası bekleyeceksin cihazın ötmesini. Yani al birine var ötekine. Şu an durum bu kapılarda. İpsala'yı bilmiyorum tabii ki. Bilsem onu da paylaşırım. Bu randevu sistemi muhtemelen oturması 2,5-3 ay sürer gibi geliyor bana. Akşam size söylediğim gibi görevli arkadaş da hani çok açığın olduğunu, bunun zamanla oturacağını söyledi. Ben de kanaat getirdim buna. Birebir yaşadım. Yaşıyorum şu anda.
En azından buranın rahatlığı Hamzabeyli'ye göre şu: parkına çekiyorsun, mesajın gelmesini bekliyorsun. O arada istirahatını yaparsın, alışverişini yaparsın, ne bileyim acıkırsan yemeğini yaparsın. Hamzabeyli'de durum öyle değil. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Ona tako dayanmaz zaten. Burada en azından tuvaletin, banyon da var. Daha avantajlı. Tabii ki kişisel düşünceler farklı olabilir. Kimisinin orası farklı gelebilir. Ona farklı gelen, yani iyi gelen bana kötü gelebilir veya bana kötü gelen ona iyi gelebilir. Hayat böyle zaten. Her şey herkese iyi olmayabiliyor. Evet, durum bu arkadaşlar. Randevulu sıra sisteminin mağdurlarından biriyim ben de. Allah benim gibi tüm mağdur arkadaşlara kolaylık versin diliyorum. Yoldaki tüm arkadaşlara kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.